Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte M4 UMP maçı oynayacağız. İki kişili arkadaşlar. Biz ilk bir tane AMR alalım. Şöyle aldık bir güzel de. 8x çok oldu. 6x. Bakın arkadaşlar, şu kadarlık bence yeterlidir. Tamamdır. Bizim adam bitirdi. Ötekisi oynanmıyor. Bam. Çok iyi. Arkadaşlar. Dur, şunun şu kapısını ben bir kırayım. Tamamdır arkadaşlar. Bekleyin. Jiroskoplu oynuyorum. Bam. Bir. Vuruş izleyin. Bir. Durun. Olmadı. Şimdi arkadaşlar, adamlara bir düzgün silahla gideceğim. Şunu alalım. Bir de arkadaşlar şunu alayım. Ben. Zıplama yok mu burada? Durun arkadaşlar, şunlara bir de tam şuradan kafanı çıkar. Durun. Bir. Olmadı. Bekleyin. Arkadaşlar, siz onları nasıl bitireceğim? İlk ortaya doğru şunla bir bas. Salın. Arkadaşlar, hilesiz oynayacağım. Ne? Bekleyin. Arkadaşlar. Bilerekten saldım bunu. Şimdi ama salmayacağım. Onu isterseniz katana ile öldüreyim. Bekleyin, deneyeceğim. Ya. Bi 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 bi. Tek tek tek. Çıkar o kafa. Ne? Aa, durun. Bizim adam onu bitirdi. Gel sen gel. Durun durun. Konsantrasyon olamadım. Aa, durun, bir şeye bakıyordum. Bekleyin bakalım. Bu ne?
Şunda kalsın kanki. 2x'imiz falan yok mu hiç? Tamam, 3x varmış. 3x takalım. Biz. Ki bam. Bot ya. Bu arada bizim adamda arkadaşlar şey var. Neydi? Frevon mu? Ne lan? İsmini unuttum arkadaşlar. Piu. Adam 20 saat ölmedi yahu. Hadi hadi kafanı çıkar. Kafanı çıkar lan. Ulan kafanı çıkar. Bekleyin lan siz. Atla kanki. Bizim adam öldü. Tamam sen dur. Sen bekle beni. Aa, dur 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 dur. Seni 3x. Ne? Tamamdır. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Bir. Bir. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Ne? Bekleyin. Bu silahı değiştireceğiz. Şunu. Bunun yerine arkadaşlar biz P90 yapalım ya. P90 evet. Prolar P90'la oynar işte. Onu da bilin. Piu, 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 piu. Durun arkadaşlar, şuraya, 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 şuraya. Tamamdır, çok iyi yaptım. Şuraya, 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 şuraya. Bakın arkadaşlar, ben buraya kendime kalkan yapacağım. Piu, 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 piu. Bir de şuraya, şuraya, şuraya. Tamamdır arkadaşlar. Durun arkadaşlar yahu. Ben bizim adamı da bir şöyle güven ne alayım.
Hakemimiz. Ha. Bekleyin siz. Şimdi arkadaşlar ilk bir şurayı kar yapalım. Biz anam, biz de kar olduk. Hangisiydi? Bu. Bu. Ha dur, yanlış. Bekle bir yere vurayım. Oğlum aynısında kalmış lan bu. Oğlum aynısında değil miyim? Al şunu. Aa, yerdeymiş. Heh, anam. Bu ne? Bu ne? Koy şuraya. Anam. Piu. Piu. Bekleyin arkadaşlar şunu. Nerede lan bu? Gel lan şeyin. Ah be, yanlış yere yaptım. Buna bizim adamı taşıyacağım. Bam. Arkadaşlar tam şura. Piu. 3 mermim var. Bekleyin. Şu silahı bir değiştirelim hele. Al M63 kanki. Şunu bir de doldur. Tamam, bir güzel. Abicim bizimkiler yok mu? Evet. Ya. Bekle lan sen. Bay bay. Arkadaşlar. Arkadaşlar beni beğenmiyorlar. Piu. Piu. Şimdi arkadaşlar tam arkaya mı geldi? Ulan burada hile var mı hiç? Bilmiyorum ki. Hile var mı hile yok mu? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hile varsa bir söyleyin lütfen.
Hile var mı arkadaşlar? Yok mu? Bakın please. Arkadaşlar şimdi bu WoW'dan çıkıp biz şeye gireceğiz. Şu WoW'a gireceğiz arkadaşlar. Bu tur WoW açacağız bu videoda. Arkadaşlar. Şimdi bir girelim. Arkadaşlar bir de 60 FPS'im. Çünkü ben bilgisayardan oynamıyorum, telefondan oynuyorum. Onun için de birazcık kasıyor. Şimdi arkadaşlar yine WoW'a geldik. Bir güzel. Arkadaşlar. Şimdi 3 V'lik seçmeyeceğim. Buna modu seçiyorum. Arkadaşlar. Eşleşiyoruz. Girelim. Geldik arkadaşlar. Bir de arkadaşlar PUBG'ye Skibidi Tuvalet geldi. Arkadaşlar. Yani şimdi robotlardan kurtulduk. Canavarlardan kurtulduk. Şimdi de tuvalet geldi. O tuvaletin içinden de güzel lootlar çıkıyor. AMR arkadaşlar. Bir de bomba çıkıyor. Füze bombası. Hani havadan atıyoruz ya, o çıkıyor arkadaşlar. Ama ben sevmedim onu. Arkadaşlar. Şimdi girdik. Ama bunda ne için silah var? Bu saklambaç değil miydi? Geliyorum. Benim Allah. Durun. Başka bir silah alamıyor muyuz hiç? Biz. Lan onu. İzin vermiyorlar. Allah Allah. Çok az FPS. Ne? Çok kasıyor arkadaşlar ya. FPS. PC oynuyoruz işte biz. Hop. 4, 3, 2, 1. Oo! Allah, adamların önüne geldik. Ben benim arkadaşlar çok kastı. Kasıyor, onun için oynayamıyorum.
Arkadaşlar çok kasıyor ya. Bir öteki setimizi giyelim. Giyilmiyor ki. Allah nereye düşmüş. Durun arkadaşlar, şimdi bir şuraya bir bomba yollasak güzel olur bence. Gel lan. Bakalım patlayacaklar mı? Olmadı. Herhalde. Durun. Gel. Oha. Bombaya patlama. Bizim adam da güzel tutturuyor bombaları. Bekleyin. Bir. Ya kasma kasma. Arkadaşlar oyun çok kastı. Onun için oynayamıyorum. Şu an kasmasa oynayacağım ama hani kastığı için arkadaşlar oynayamıyor. Allah. Bir. Gel gel. Kafanı çıkart ki. Allah, iki kişi birden. Allah. Arkadaşlar gidemedik. Ama herhalde bir tane bomba ile birisini tutturdum. Oğlum nasıl ölmüyorsun sen? İnşallah birisi beni ghostlamıyordur. Nerede adam? Lan. Bir kasmasa düzgün oynayabileceğim ama arkadaşlar kastığı için. Lan yanlışlıkla buraya attım. Kaç. Oh. Aman aman aman. Adamlar çok şey oynuyor ya. Aman aman. Aman hop. Bir. Kaç.
Arkadaşlar, şimdi bombayla vuracağım. Ama adamlarla birazcık seri oynamaktan ziyade Piu! Gelme lan buraya sen. Allah. Telefon çöktü arkadaşlar. Yani şimdi illa hileyi açtım, bu muydu lan? No. Bu. Bu. Bir. Oğlum, burada hile yok muydu? Hile vardı burada. Bu nokta mı? Bu. Arkadaşlar, bulamıyoruz. Çok kasıyor. Bekleyin ya. Grafikler. Süper akıcı olmuyor. Tamam, süper akıcı. Yumuşak. Süper akıcı. Oo. Ama AK çok sekiyor. Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese bay bay.